Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Ee, sizlere bugün mantar ile hazırladığım, böyle güveç kaplarda porsiyonluk hazırlamış olduğum e, sahurluk, iftarlık ya da günün her öğününde tüketebileceğiniz kahvaltılık çeşidi hazırlıyorum. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Bir orta büyüklükteki soğanı, bir diş sarımsağı ve bir adet kapya biberi böyle gördüğünüz gibi küp küp doğruyorum. Ardından yarım kilogram mantarı kök kısımlarını aldıktan sonra videoda görmüş olduğunuz şekilde küçük küçük doğruyorum. Mantarların hepsini doğrayıp hazırladıktan sonra suda iyi bir şekilde yıkıyorum. Kabuklarını soymadım ama güzel bir şekilde yıkadım mantarları. Şimdi ocağımın başına geçiyorum ve kavurmaya başlıyorum. Uygun bir tavanın içerisine hazırlamış olduğum mantarların tamamını boşaltıyorum. Ocağımın altını kısığa yakın orta ateşe ayarlıyorum ve e, mantarlar suyunu bırakıncaya kadar ilk etapta kavuruyorum, bekliyorum. Gördüğünüz gibi suyunu bıraktı. Şimdi tamamen suyunu çekinceye kadar ocakta tutuyorum. Bu aşamada suyunu gördüğünüz gibi çekti. üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. bir iki tur çeviriyorum. Mantarları biraz daha kavuruyorum. Üzerine e, soğanı ve biberi ekliyorum. Soğan, biber ve mantarı böyle soğanlar pembeleşinceye kadar, biber de yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum ve iki üç dakikada bu şekilde kavuruyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Tuzunu ve kekiğini ekledikten sonra e, diğer işlemlere geçiyorum. Şimdi güveç kaplarımın içerisine mantarları eşit şekilde pay ediyorum. üç kişilik aileye bu gayet ölçü yeterli geliyor. Ölçüleri kişi sayısına göre artırıp eksiltebilirsiniz. Ben eşim ve kendim için biraz daha acı olsun istediğimden pul biber ekliyorum. Son olarak kaşar peyniri de ilave ediyorum ve tepsinin içerisine güveç kaplarının yarısına gelecek kadar su ilave ediyorum. Fırınımı da bu arada önceden ısıttım. iki yüz dereceye ayarladım. Mantarlar böyle üzerleri kızarıp kaşar peynirler eriyinceye kadar fırında tutuyorum. İnanın harika oldu. Sizlere de bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük de bir videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle.